Yanlış, yanlış kamera. Gene yanlış kamera. Öbür kamerayı nasıl devreye sokacağız? Of, neyse. Kötü kamerayla yayın yapacağım bugün. Çünkü bir nedenle güzel kameram devreye girmiyor. Ses tamam mıdır? Alo, alo, bir iki, bir iki. Duyuyor musunuz? Hayırlı Ramazanlar vesaire. Tamamdır. Pekala, merhaba. Ee, nereden başlayacağız? Yeni kitabım nihayet size yaklaşık e, bir yıldan beri e, fragman gösterdiğim kitabım, yani Türkiye'nin Ermeni Coğrafyası adlı sekiz yüz küsur sayfalık yeni sözlüğüm. Ee, sanıyorum bir aksilik olmasa yarından itibaren piyasaya verilmeye başlayacak. Çok uzadı. Ta geçen Mayıs'ta bitirmiştim ben işimi. Ondan sonra birkaç dostumdan veya sözüne güvendiğim, bilgisine güvendiğim insanlardan bir görüş isteyeyim dedim. Onlardan gelen e, önerilerle biraz daha geliştirdim. Eylül ayında yayın evine gönderdim. Yayın evinde birazcık e, mizanpaj aşamasında, yani sayfa yerleştirmesi ve tahsih aşamasında hem onlardan hem benden kaynaklanan bir dizi acemilik nedeniyle epeyce uzadı işimiz. Sonunda da, en sonunda da hep böyle işlerde olduğu gibi böyle aceleyle işi toparlamak gerekti. Derken matbaada bir takım sıkıntılardan dolayı bir ay kadar gecikti. Nihayet ee, hazır galiba, basıldı, bitti, yarın çıkıyor. Önemli bir kitap olduğunu düşünüyorum. Bir referans kitabı olacak bir şey. Müellifi büyük ölçüde ben değilim. Ben bir kısmının yazarıyım. bin dokuz yüz iki yılında basılmış olan bir coğrafya sözlüğünü e, tercüme ettim. Bu e, Eprikyan isimli bir e, din adamının aslında. E, Ermeni tarihi, Ermeni coğrafyasıyla ilgili, Ermenilerin yaşadığı köyler, kasabalar, e, bölgeler, tarihte adı geçen yerler vesaire konusunda çok kapsamlı, kusursuz olmasına çalıştığı bir e, sözlük yayınlamış. Dört cilt olacakken iki cilti çıkmış. Ondan sonra başına çeşitli şeyler geldiği için devamı gelmemiş. Ee, bunun Türkiye'yi ilgilendiren kısımlarını, çünkü Türkiye dışında da e, bir hayli malzeme var e, kitabın içinde. Türkiye'ye ilişkin olan maddelerini, iki bin küsur maddesini tercüme ettim Türkçe'ye. Ee, sonra düşündüm, bu eksik halini bırakmak güzel değil. Ee, şunu yaptım. Orijinal kitap bir derleme. Yani e, belli başlı yayınlardan bulduğu malzemeyi kesmiş, yapıştırmış, bir e, bilgileri bir araya getirmiş. E, kitapla yakından tanıştıkça kaynaklarını daha iyi tanımaya başladım. Bir yerden sonra şey ihtiyacını duydum. Nereden almış bu maddeyi, orijinaline gidip bakayım, onunla kıyaslayayım ki ne eklemiş, ne çıkarmış, neyi yanlış aktarmış, neyi anlamamış da öyle yapmış, neyi baskı hatası yapmış filan gibi böyle şeyleri kontrol etmek lazım. Ee, belli başlı yedi sekiz kaynaktan yararlanmış. Yani en önemlisi İnciciyan ki bin sekiz yüz sıfırlarda, bin sekiz yüz yirmilerde yazmış bir yazardır. Müthiş bir yazardır. İnciciyan çok iyidir. Yani e, ciddi bir yazardır. Eski bir Osmanlı beyefendisidir. Eski usul, öyle diyeyim size. İnciciyan'a e, başvurdum. Ha, sonuç olarak şeyin, e, Eprikyan'ın kaynaklarını kullanarak onun yazacağı gibi bir altı yüz yedi yüz tane kadar daha madde ekledim. Eksik kalan kısmından. Böylece iki bin yedi yüz maddelik bayağı eksiksiz bir e, çalışma oldu. E, madde içinde sözü edilen üçüncü yerlerle birlikte toplam dört bini aşkın yer adı geçiyor bugünkü Türkiye'de. Şimdi bunun bende şöyle bir hikayesi var bunun. iki bin, iki bin on yılında İstanbul'da e, Kubbealtı fotokopi vardır, bilir misiniz? Kubbealtı fotokopi İstanbul'un e, önemli kurumlarından biridir. Kubbealtı fotokopisinin sahibi olan dostumun veya abimin diyeyim, adını şu anda unutam, hatırlayamıyorum.
Ee, meraklı insanların, özellikle tarih konularına ve kültür konularına meraklı insanların arayıp da bulamadıkları tüm kitapların fotokopisi bulunur Kubbealtı Fotokopi'de. Ciltlenmiş olarak, kitap haline getirilmiş olarak fotokopisi bulunur. Ee, eşsiz bir koleksiyondur, benzersiz bir koleksiyondur. Belli yani böyle Osmanlı filan tozlu konulara meraklı biriyseniz e, müthiş bir şeydir. Ee, şeyde, patron da M H P'lidir, e, ayıptır söylemesi. Olsun, bayağı bir eski bir hukukumuz var ve beni, ben iyi bir müşterisi olduğum için bana, beni sever, beğenir. Bir keresinde o, bak şöyle bir kitap var, bu senin ilgini çeker dedi. Çıkardı tozlu raflardan, kim bilir kaç senedir kimse bir şey yapmamış, bir fotokopi olarak Eprikyan'ı çıkardı verdi. Ben bunu aldım eve götürdüm ve bir hazine bulduğumun farkına vardım. Yani bütün bilmediğim her şeyin cevabı bu kitapta. Yani müthiş bir kitap. Hemen o dönemde biraz param da vardı. Ee, eşe dosta tanıdığa haber saldım. Ne bileyim, e, yayın evine, Aras Yayın Evi'ne, e, Agos çevresindeki insanlara ki birisine bunu tercüme ettirin. E, ben kısmen veya tamamen finanse edeyim tercümeyi. Senelerce uğraştık aslına bakarsan, hiç, hiç kimseyi bulamadık. Çünkü şöyle bir olay var. Kitap oldukça ağdalı bir Osmanlı Ermenicesiyle yazılmış. Yani bugünün Ermenicesi değil, yüz yirmi sene öncesinin Osmanlı okumuş sınıf Ermenicesi. Yani Türkçe kadar olmasa bile Ermenice de bu yüz yirmi senede bayağı bir yerden bir yere gelmiştir. Ee, ikincisi içinde metin parçası olarak eski metinlerden, yani Orta Çağ ve öncesi metinlerinden bir hayli alıntılar var. Krapar dedikleri arkaik dilde. Bunları bilen, yani eski Osmanlı Ermenicesi okuyan vardır elli kişi bütün dünyada veya yüz kişi. Hem Krapar hem eski Osmanlı Ermenicesi bilen, hadi diyelim kırk kişi olsun. Bir de buna ilaveten bugünkü Türkiye coğrafyasını detaylı olarak bilen, iyi bilen, yani e, Bilecik'in köyleri hakkında yahut da Dicle'nin kolları hakkında fikir yürütebilecek olan e, birisini de ararsan, bu özellikleri bir araya getiren işte bir kişi var, iki kişi yok. Belki iki kişi vardır, onlar da çok yaşlanmıştır.
Sonuçta bulamadık bir çevirmen. Aradan yıllar geçtikten sonra geçen sene bir ara dedim bunu ben yapmalıyım. Yani bir şekilde birisinin bunu yapması gerekiyor. O birisi de benim. Ee, giriştik ve ortaya böyle bir kitap çıktı. Çok şey öğrendim ben bu kitaptan. Bayağı çok şey öğrendim. Ee, köy köy, ilçe ilçe, bölge bölge. Ee, on dokuzuncu yüzyıl sonundaki, yani olay sadece Ermenileri yahut da Ermeniliği ilgilendiren bir şey değil. O dönemin sosyal yapıları, sorunları, kavgaları, trendleri konusunda insanı çok ciddi bir şekilde aydınlatan bir kaynak. Detay kaynağı çünkü. Ne öğrendin bu kitaptan diye bana sorarsanız, birinci öğrendiğim şey şu, en önemlisi, en temel, e, zaten az çok belki bildiğim bir şeydi de çok netleştiren şey kafamda. Coğrafya kültürel bir inşadır. Bunu öğrendim. Yani inşa edilen bir şeydir. Bir, e, bir anlatıdır. Bir kültürel tasavvurdur. Türkiye'de Cumhuriyet döneminde okulda öğretilen coğrafya bir kültürel tasavvurdur. on dokuzuncu yüzyılda Ermeni milliyetçilerinin aynı fiziksel dünya hakkında oluşturdukları e, coğrafya, o da bir kültürel anlatıdır. Biri diğerinden daha gerçek yahut da daha mutlak, işte doğru budur diyeceğim bir şey değil. Fakat alışık olduğumuz Türkiye coğrafyası anlatısına taban tabana zıt, ondan bambaşka, çok farklı bir açıdan olayı gören bir başka anlatıyı getirdiğin zaman eriyorsun. Yani ermek fiilinden eriyorsun. Yani bir, bir basamak yükseliyorsun. Ayakların yerden kesiliyor. Ee, bu en önemli benim açımdan e, şey buydu. E, kazanım bu kitapta.
Onun dışında da somut olarak mesela e, çok talihsiz bir şekilde Ermeni tarihi, Ermeni'nin geçmişi bütün dünyada Ermeniler arasında ve Türkler arasında da bin dokuz yüz on beş yılına indirgenmiş durumda. Bu eserin önemi ve değeri bence bin dokuz yüz on beşe tabii ki hiçbir şekilde değinmiyor. Çünkü bin dokuz yüz on beş olmamış daha. bin dokuz yüz iki yılındayız. Hiç bin dokuz yüz on beşten ve Ermeni tehcirinden, Ermeni soykırımından söz etmeden, değinmeden, ima yollu dahi değinmeden, e, Türkiye'nin Ermeni geçmişini anlatan bir ansiklopedi, ansiklopedik bir eser. Çok şahane bir şey, çok farklı bir şey. Bildiğin anlatının dışında bir şey. Tabii bin dokuz yüz on beşin geçmişini anlamak açısından, yani nasıl, o noktaya nasıl varıldı? O çıldırma noktasına e, nasıl varıldı, niçin varıldı? Bunu anlamak açısından müthiş bir ufuk açıcı olay. Ee, sosyolojik açıdan mesela hiç daha önce kavramadığım yahut da e, yeterince de, de farkına varamadığım boyutlar, Doğu'da Kürt beyliklerinin yıkılmasının, Osmanlı tarafından yıkılıp merkezi idarenin kurulmasının sosyal sonuçları, Kürtler açısından sonuçları, Ermeniler açısından sonuçları, bölgesel ekonomi açısından sonuçları, ee, ülke çapında on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısında modernleşmenin getirdiği demografik değişiklikler, yani köyden kentlere kitlesel göç on dokuzuncu yüzyılda başlamış. Yani biz bin dokuz yüz altmış sonrasını biliriz de e, bin sekiz yüz altmışlarda ve yetmişlerde de bu süreç işliyor. Böyle şeyleri görüyorsun. Sonuç olarak global geç Osmanlı dönemi tarih anlatılarının tamamen dışında, onlardan farklı bambaşka bir açıdan Türkiye'nin tarihini e, değerlendiren bir kitap çıktı ortaya. Doğrusunu isterseniz, ayıptır söylemesi, gurur duyuyorum böyle bir işi becerdiğim için. Ee, Bu konuyu da şey yapmış olduk, anlatmış olduk. Dün biliyorsunuz Talat Paşa'nın Berlin'de Hardenberger Straße üzerindeki evinin önünde veya bir orada yürürken öldürülmesinin, suikaste uğramasının yıl dönümüydü. Kaçıncı yıl dönümü demek ki? yüz üçüncü yıl dönümü. Ee, tüm yurtta, yavru vatanda ve e, yurt dışı temsilciliklerinde coşkuyla anıldı bu olay. E, memlekette ne kadar köpek varsa hepsi bir kere.